Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Evveline vel Ahirin, Ya Rabbes Semavat vel Aradin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve iman ettim ki, nasıl sema, feza, arz, ber ve bahr, şecer, nebat, hayvan, efradıyla, eczasıyla, zerratıyla seni biliyorlar, tanıyorlar ve varlığına ve birliğine şehadet ve delalet ve işaret ediyorlar. Öyle de kainatın hulasası olan zihayat ve zihayatın hulasası olan insan ve insanın hulasası olan enbiya, evliya, asfiyanın hulasası olan kalplerinin ve akıllarının müşahedat ve keşfiyat ve ilhamat ve istihracatla yüzer icma ve yüzer tevatür kuvvetinde bir katiyetle senin vücubu vücuduna ve senin vahdaniyet ve ehadiyetine şehadet edip ihbar ediyorlar. Mucizat ve keramat ve yakini bürhanlarıyla haberlerini ispat ediyorlar. Evet, kalplerde perde-i gaybta ihtar edici bir zata bakan hiçbir hatırat-ı gaybiye ve ilham edici bir zata baktıran hiçbir ilhamat-ı sadıka ve hakkal yakin suretinde sıfat-ı kutsiye ve esma-i hüsnanı keşfeden hiçbir itikadı yakine ve enbiya ve evliyada bir vacib-ül vücudunu envarını aynel yakinle müşahede eden hiçbir nurani kalp ve asfiya ve sıddıkînde bir Halik-i küllü şeyin ayat-ı vücubunu ve berahin-i vahdetini ilmel yakinle tasdik eden, ispat eden hiçbir münevver akıl yoktur ki, senin vücubu vücuduna ve sıfat-ı kutsiyene ve senin vahdetine ve ehadiyetine ve esma-i hüsnana şehadet etmesin, delaleti bulunmasın ve işareti olmasın. Ve bilhassa bütün enbiya ve evliya ve asfiya ve sıddıkînin imamı ve reisi ve hulasası olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ihbarını tasdik eden hiçbir mucizat-ı bahiresi ve hakkaniyetini gösteren hiçbir hakikat-ı aliyesi ve bütün mukaddes ve hakikatli kitapların hulasatül hulasası olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hiçbir ayeti tevhidiye-i katıası ve mesail-i imaniyeden hiçbir mesele-i kutsiyesi yoktur ki, senin vücubu vücuduna ve kutsi sıfatlarına ve senin vahdetine ve ehadiyetine ve esma ve sıfatına şehadet etmesin ve delaleti olmasın ve işareti bulunmasın. Hem nasıl ki bütün o yüz binler muhbir-i sadıklar, mucizatlarına ve keramatlarına ve hüccetlerine istinad ederek senin varlığına ve birliğine şehadet ederler. Öyle de her şeye muhit olan arş-ı azamın külliyat-ı umurunu idare eden, ta kalbin gayet gizli ve cüz'i hatıratını ve arzularını ve dualarını bilmek ve işitmek ve idare etmeye kadar cereyan eden rububiyetinin dereceyi haşmetini ve gözümüz önünde hadsiz muhtelif eşyayı birden icat eden, hiçbir fiil bir fiile, bir iş bir işe mani olmadan, en büyük bir şeyi en küçük bir sinek gibi kolayca yapan kudretinin derece-i azametini icma ile, ittifakla ilan ve ihbar ve ispat ediyorlar. Hem nasıl ki bu kainatı ziruha, hususan insana mükemmel bir saray hükmüne getiren ve cenneti ve saadet-i ebediyeyi cin ve inse ihzar eden ve en küçük bir zihayatı unutmayan ve en aciz bir kalbin tatminine ve taltifine çalışan rahmetinin hadsiz genişliğini ve zerrattan ta seyyarata kadar bütün enva-ı mahlukatı emirlerine itaat ettiren ve teshir ve tavzif eden hakimiyetinin nihayetsiz vüsatini haber vererek mucizat ve hüccetleriyle ispat ederler. Öyle de kainatı eczaları adedince risaleler içinde bulunan bir kitab-ı kebir hükmüne getiren ve levh-i mahfuzun defterleri olan İmam Mübin ve Kitab-ı Mübin'de bütün mevcudatın bütün sergüzeşlerini kaydedip yazan ve umum çekirdeklerde umum ağaçlarının fihristlerini ve programlarını ve zişurun başlarında bütün kuvve-i hafızalarda sahiplerinin tarihçe hayatlarını yanlışsız muntazaman yazdıran ilminin her şeye ihatasına ve her bir mevcuda çok hikmetleri takan, hatta her bir ağaçta meyveleri sayısınca neticeleri verdiren ve her bir zihayatta azaları, belki eczaları ve hüceyratları adedince maslahatları takip eden, hatta insanın lisanını çok vazifelerle tavzif etmekle beraber, taamların tatları adedince zevki olan mizancıklarla teçhiz ettiren hikmet-i kutsiyenin her bir şeye şumulüne. Hem bu dünyada numuneleri görülen celali ve cemali isimlerinin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda devam edeceğine ve bu fani alemde numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir surette dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu dünyada onları gören müştakların ebedde dahi refakatlerine ve beraber bulunmalarına bil icma, bil ittifak, şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahiresine ve ayat-ı katıasına istinaden, başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün ervah-ı neyyire ashabı olan enbiyalar ve kulûb-u nuraniye aktabı olan evliyalar ve ukûl-ü münevvere erbabı olan asfiyalar, bütün suhuf ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrarla ettiğin vaatlerine ve tehditlerine istinaden, ve senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemalin gibi kutsi sıfatlarına ve şe'nlerine ve izzet-i celaline ve saltanat-ı rububiyetine itimaden ve keşfiyat ve müşahedat ve ilmel yakin itikatlarıyla saadet-i ebediyeyi cin ve inse müjdeliyorlar ve ehli dalalet için cehennem bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar ve iman edip şehadet ediyorlar. Ey Kadir Hakim, ey Rahman Rahim, ey Sadıkul Vadil Kerim, ey İzzet ve azamet ve celal sahibi Kahhar Zülcelal! Bu kadar sadık dostlarını ve bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını tekzip edip, saltanat-ı rububiyetinin kati mukteziyatını ve sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaatle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının hadsiz dualarını ve davalarını reddederek, küfür ve isyanla ve seni vaadinde tekzip etmekle, senin azameti kibriyana dokunan ve izzeti celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkat-i rububiyetini müteessir eden ehli dalalet ve ehli küfrü, haşrin inkarında tasdik etmekten 100.000 derece mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden, bir çirkinlikten senin nihayetsiz adaletini ve cemalini ve rahmetini takdis ediyorum. Subhanehu ve Teala amma yekulûne uluvven kebira ayetini vücudumun bütün zerratı adedince söylemek istiyorum. Belki senin o sadık elçilerin ve o doğru dellal saltanatının hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine ve alem-i bekada ihsanatının definelerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şehadet, işaret, beşaret ederler. Ve bütün hakikatlerin merci ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şuağı, bu hakikat-ı ekber haşriye olduğunu iman ederek senin ibadına ders veriyorlar. Ey Rabbul Enbiya ve Sıddıkîn! Bütün onlar senin mülkünde, senin emrin ve kudretinle, senin irade ve tedbirinle, senin ilmin ve hikmetinle musakhar ve muvazzaftırlar. Takdis, tekbir, tahmid, tehlille, küre-i arzı bir zikrhane-i azam, bu kainatı bir mescid-i ekber hükmünde göstermişler. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Halıkı ve Ya Halıkı külli şey.
Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle ve matlubumu bana musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risaleinur'a musahhar yap ve bana ve ihvanıma imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa aleyhisselama denizi ve Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi ve Hazreti Davud aleyhisselama dağı, demiri ve Hazreti Süleyman aleyhisselama cinni ve insi ve Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risaleinur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve beni ve Risaleinur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Kur'an'dan ve Münacat-ı Nebeviye olan Cevşenül Kebir'den aldığım bu dersimi bir ibadet-i tefekkürüye olarak Rabbi Rahim'imin dergahına arz etmekte kusur etmişsem, kusurumun affı için Kur'an'ı ve Cevşenül Kebir'i şefaatçi ederek rahmetinden affımı niyaz ediyorum. SaidNursi.